Merhabalar. Palme Yayınları'nın otuz T Y T Kimya denemesinin altıncı deneme çözümleriyle bu videoda karşınızdayım. İlk sorumuza hemen bakalım. Bir öğrenci laboratuvarda deney yapacak. Deneyde kullanması gereken kimyasalın bulunduğu kabın üzerine bakıyor ve şekildeki güvenlik işaretlerini görüyor. Öğretmeni de bunların açıklamalarını yapmasını istiyor. Başlayalım. Korozif olup demiş. Korozif işte burada işaretimiz aşındırıcı maddedir. Göz, cilt ve diğer dokulara teması halinde aşındırıcı ve yakıcı olabilen maddelerdir. Dolayısıyla birinci ifademiz doğru verilmiş. Toksik olup, hemen işte toksik burada. Zehirli madde. Ağız, deri ve solunum yolu ile zehirlenmelere neden olur. Bu yüzden kullanımı sırasında herhangi bir şey yenmemesi ve içilmemesi gerekir. İkinci ifade de doğrudur. Çevre için tehlikeli olup, hop işte burada. Kimyasallar havaya, suya, toprağa karıştıklarında zararlı etkileri uzun süre gitmez. Kimyasal maddelerin bulunduğu bütün kapların üzerinde bu işaret yer alır. Doğrudur. E şıkkı. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz karışımlarla ilgili. Emülsiyon verilmiş bize. Emülsiyon neydi? Sıvı artı sıvı heterojen karışım. Dolayısıyla dağılan faz ve dağıtan faz ne olmalı? Sıvı. A şıkkı doğru verilmiş. Örnek olarak da mazot su verilmiş. Başka neler biliyoruz biz burada? Yağ su gelir, benzin su gelir. Testlerde, yayınlarda görebileceğiniz örnekler. Şimdi ben eğer bir sis örneği görüyorsam aklıma hemen aerosol gelsin. Başka örnekler yazalım. Kirli hava, duman, sis verildiği gibi spreyler, bazı ilaçlar, deodorantlar aerosol örneğidir. Dağıtan faz siste gaz, dağılan faz sıvıdır. Bu yüzden karışımda ne olmuş oldu? Zaten aerosol demiştik. B şıkkı doğru verilmiş. Kolloid örneği verilmiş. Dağıtan faz sıvı, dağılan faz katı ve kan olabilir mi? Evet. En çok gelen kolloid örneklerinden biri kandır. Başka neler göre-, görebiliriz? Krema olabilir, jöle, sabun köpüğü görebiliriz. Böyle değişik örnekler yazıyorum size. Not alın bunları. Kan, krema, jöle, sabun köpüğü, çırpılmış yumurta. Bunu ekleyelim. Renkli cam, boya, bunlar da farklı kolloid örnekleri. Ayran görüyorum sonuncu örnekte. Ayran bir heterojen karışımdır. Hatta katı artı sıvıdan oluşur. Dağıtan faz sıvı, dağılan faz katı, heterojen karışım. Sıvı artı katı heterojen karışımlara biz süspansiyon diyoruz. Burada çözelti denmiş, asla olmaz. Çünkü çözelti homojendir, heterojen değildir. beş numara zaten katı, evet o da doğru. İkinci sorumuz D oldu. Geldim üçüncü soruya bakıyorum. Şimdi maddenin halleri konusu işleniyormuş ve olay maddenin sıcaklık ve basınca bağlı olarak farklı fiziksel hallerde bulunmasının getirdiği avantajlar. Bize birkaç tane örnek verilmiş. Bunlar da bu hal değişimlerinin getirdiği avantajlardan olmayanını bulacağız. L P G gaz halinde kullanılan bir petrol ürünüdür. Taşınmasının kolaylaştırılması için basınçla sıvılaştırıldı. Evet, mükemmel bir avantaj çünkü taşıma kolaylığı sağlar. Buzdolabı, klimalarda kullanılan soğutucu akışkanlar kolaylıkla sıvı ve gaz halleri arasında geçiş yapabilmektedir. Evet, çünkü buzdolabı, derin dondurucu klimalarda bu mantıktan yararlanılıyor. Sanayide çok kullanım alanına sahip olan N iki ve O iki gazları havadan ayrımsal damıtma ile elde edilmektedir. Hava biliyoruz ki gaz fazında ayrımsal damıtmayla ayrılabilmesi için önce gazlar yoğunlaştırılır, sonra ayrımsal damıtmayla ayrılırlar. Bu da bir avantajdır. Su döngüsünden bahsedilmiş. Suyun doğal bir damıtma işleminden geçmesi ve her yere ulaşmasını sağlar. Doğanın döngüsünden bahsediyor. Avantajdır. Yollara dökülen zift sıcakta daha kolay yayılmaktadır. Burada zaten bir hal değişimi yok. Avantaj da söz konusu değil. E şıkkıdır cevabımız. Dördüncü sorumuza bakalım. Verilen taneciklerin içerdiği toplam elektron sayıları arasındaki ilişki sorulmuş bize. Hidrojenin elektron sayısı da verilmiş. Şimdi zaten hepsinde birer tane X olduğu için hepsinde X için normal X diye belirtelim. Elektron sayısını yazmamıza bile gerek yok. Artı diyorum. üç tane hidrojen var. bir olduğu için elektron sayısı üç kere birden üç. İkincisine bakıyorum. X artı dedim. iki hidrojen olduğu için iki kere birden iki. Yalnız bu bir anyon haline gelmiş. Yani dışarıdan bir tane fazla elektron almış. Artı bir dedim. Bu da x artı üç oldu. Şimdi x artı dört kere birden dört dedim. Bu sefer bir katyonumuz var. Bir tane elektron vermiş. X artı üç. Hepsi birbirine eşit olarak geldi. Doğru cevabımız B oldu.
Beşinci sorumuza bakalım hemen. Bize yukarıdaki örneklerde her bir madde farklı tür tanecikler içerir bilgisi ve bu taneciklerin her birinin bir kimyasal türü ifade ettiği söylenmiş. Kimyasal türler nedir? Atomlar, moleküller ve iyonlardır. Kimyasal tür bu şekilde üçe ayrılır. Atom, molekül ve iyon. Hangisinde kimyasal tür örneği yanlış verilmiştir diyor. Bakalım yukarıda neler verilmiş bize? Pozitif ve negatif yüklü iyonlar. Evet, iyonların biz ne olduğunu söylemiştik. Kimyasal tür. Helyum gazı, oksijen gazı. Helyum gazı atomik halde bulunur. Oksijen gazı moleküler halde bulunur. Şişedeki su, altın külçeleri. Şimdi bakalım. Atoma helyum örneği verilmiş, doğru. Suyun bir molekül olduğu söylenmiş. Evet. Altın iyondur denmiş. Hayır, altın atom olmalıydı, iyon değil. Burada bir iyonumuz var, doğru. O ikinin molekül olduğunu söylemiştik. C şıkkı yanlış oldu. Altıncı sorumuza bakalım hemen. Burada kimya her yerde ünitesinden bir soru görüyorum. Bir veya daha fazla dozda etken madde içerebilen hapların uygulama türleri verilmiş. Kaç tanesi doğru olabilir? Yutularak alınabilir. Dilaltı hapları var biliyorsunuz. Bazı haplar, özellikle mide ilaçları emilerek kullanılıyor. Çiğnenerek ve suda çözünerek alınan efervesan tabletler var. Dolayısıyla hepsi oldu. Son sorumuz asit, baz ve tuzlar ünitesinden gelmiş. X, Y, Z gazları sisteme ayrı ayrı gönderiliyormuş. Birinci kapta ne çözeltimiz var? Bizim baz çözeltimiz. İkinci kapta da asit çözeltimiz var. Bunları bir yazalım. Birinci kapta Y gazı tutulmuş. Gönderdiğim gazlardan Y gazı burada kalmış. Demek ki ben bunun asidik karakterli olduğunu söylerim ki asitle baz tepkimeye girmişler. Y gazı asidik özelliktedir'e ben bir hemen tik koydum buradan. İkinci kapta Z gazı tutulmuş. İkinci kapta asit vardı. Z gazı tutulduğuna göre şimdi de Z'nin bazik karakterde olduğunu söylerim. X gazı birinci ve ikinci kaplarda tutulmadan sistemden çıkıyormuş. Yani X gazı ne bazla tepkime veriyor ne asitle tepkime veriyor. Demek ki X gazı nötr karakterlidir diyeceğim. X gazı N O olabilir mi? Evet olabilir. Neden? Çünkü ametallerin oksijence fakir oksitleri N O gibi, N iki O gibi, C O gibi bileşikleri nötr karakterlidir. Nötr oksitler olarak geçer. İkincisi de doğru geldi bu yüzden. Y Z gazları uygun koşullarda karıştırılırsa aralarında bir tepkime olmaz demiş. Şimdi biz Y'nin asidik olduğunu, Z'nin de bazik karakterli olduğunu söylemiştik. Asitlerle bazlar tepkimeye girdikleri zaman tuz ve su oluştururlar, tepkime olmaz demiş. Yanlış. bir ve iki doğru oldu. Altıncı denememiz de bitti. Hoşça kalın.